Bilmiş abla, ben fil yavrularını çok seviyorum diyor Aksaray'dan Seda. Nereden fil yavrusu alabilirim ve oraya nasıl gidebilirim?
Hiç fil alınır mı?
Fil yavrusu nereden alınır?
Hiç fil alınır mı korona var? Bu defter.
Alınmaz. Gültepe'den Latife soruyor. Bilmiş abla, gözlerim bozuk olduğu için bana bir gözlük verdiler. Ama bu gözlükle hiç göremiyorum. Ne yapmam lazım?
Gören bir gözlük olsun. Benim bir tane gözlüğüm var. Açıyorum, görüyorum.
O da gözlüğü mü açsın?
Evet. Çünkü daha iyi görebilir sizi.
Ama göremiyormuş peki, ne yapacak?
Ne yapacak? O zaman gözlerini böyle çay alsın, tabağa koysun, çok böyle yuvarlak alsın, gözlerini koysun. Bilmiyorum. Ha, sinirlendiğinde gözleri geçmişti. Bence öyle yapsın.
Bir başka soru. Balgat'tan Sefa soruyor. Bilmiş ablacığım, teyzem bana sen şeytana pabucunu ters giydirirsin dedi. Bu ne demek? Şeytan pabucu ters giyerse ne olur?
Ne olur. Ne olur ben.
Bilmiyor musun?
Bunun için boş ver, iptal et.